Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 1.6 TDI Fabia çekeceğiz. Bildiğiniz üzere Polo ile hemen hemen aynı bir motora sahip araç. Furkan'ın dükkanındayız. Furkan'ın aracı. Furkan biraz kendinden bahsedecek, aracından bahsedecek, arabayla gazlamaya götürecek. Videoyu durdurup kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bildiğiniz üzere bir önceki Transporter'da biraz sorunlar yaşadık. Bunlarla ilgili sizlere görüştük zaten. Yorumlarda birbirimizle mesajlaştık. Bu videonun çok daha iyi olacağına eminim. Sadece beklemede kalın.
Yaklaşık 8 yıldır dizel yakıt sistemleri alanında çalışıyorum. Kendi dükkanımız. Polo'su olan veya Jetta'sı olan, bu Cay grubunda olan çoğu kişi bu dükkanı tanıyor zaten, biliyordur. Bayağı zamandır müşterilerimizin arabalarını yapıyorduk. Şimdi kendi arabamızı yapalım dedik. Biraz keyif aldığımız, biraz da eğlendiğimiz güzel bir setup oldu. Arabayı tanıtmakla başlayalım isterseniz.
Buyur Furkan, arabayı bize tanıtarak başlıyorsun. Aracın motorundan başla, setup'ından başla. Ne şekilde aldın, ne niyetle aldın, bunlardan bahset bize.
Yani şu şekilde arabayı aldığımız zaman araba 2011 model orijinal düz bir Fabia'ydı. Arabanın ilk başta egzoz sistemini hallettik. Downpipe uygulaması yaptık. Krom düz boru, sonra da gizli Varex uygulaması yaptık. Sıkıntı yaşamayalım, kapattığımız zaman problem olmasın diye. Kapattığımız zaman araba komple sesi kesiyor ve EGT değerleri çok güzel çıkıyor arabanın. Onun haricinde arabayı bir 43 milim hibrit turbo uygulaması yaptık. Flowtech'ten filtre yaptık arabaya.
Şöyle filtreyle gösterelim. Kabini de güzel bir işlem uygulanmış.
Sıcağını çekmesin diye araba. Onun haricinde işte Egere iptal yaptık arabamıza. Enjektörleri kendim söktüm. Orijinal enjektöre değer açma işlemi yaptık arabada. Bunun sonucunda güzel başarı elde ettik. Arabanın biraz rüzgar değerleri Polo ile aynı değil. Ağırlık olarak da aynı değil ama onlara taş çıkartacak bir şekilde bir araba.
Aralarında kaç kilo fark var biliyor musun?
Ortalama 60 kilo civarı daha ağır diye biliyorum ben bu arabayı. Aynen.
Egzoz sistemine yaptığı işlemi de biz videoya ekleyeceğiz. Göreceksiniz nasıl bir kazan yaptığını. Bunda Beykoz'da bir usta da yapmış. Furkan'ın Instagram'ını buraya bırakacağım. Oradan Furkan'a ulaşarak hem enjektör konusunda hem egzoz hem de arabaya yaptığı işlemler hakkında bilgi alabilirsiniz. Evet Furkan, devam edelim. Sen bu arabayı aldığında tamamen orijinaldi.
Tamamen orijinaldi araba.
Şu anda komple setup'ını yaptın.
Komple hibrit turbosu dediğim gibi downpipe, hibrit turbosu, filtresi, egzozu, Egere iptali, değer açık enjektörü. Bunlarla beraber Stage 2 Plus değerinde bir yazılım oldu. Güzel eğimlerde güzel süreler elde ettik. Normalde biraz da arabanın sağlığıyla alakalı bu durum tabii ki de. İnsanların büyük enjektörle aldığı sürelere çok yakın bir süreler almaya başladık.
Peki bunu başka bir araçta da sana gelseler, benim enjektörümün değerini aç fakat bir enjektör gibi gitsin.
Ya kesinlikle şu, biz her arabaya aynı enjektör yapıyoruz ama arabanın motor sağlığı bu konuda çok önemli. İşte pistonu, sekmanı, sıkıştırması sadece enjektörle bitmiyor. Bu arabanın vakum attığı, bastığı basınç, her şey işin içine giriyor. Biz aynı enjektör yapsak da iki araba aynı şekilde yürümeyebiliyor bazen.
Yani sen bu arabayı yaptın, bu arabada kısmetin tuttu. Yani her müşteriye yaptığın işlemi uyguladın aslında.
Arabayı aldık, tamamen biraz da nasip usulü oldu. Şimdi bir araba var, çok uğraşıyorsun, belki 20 tane dosya atıyorsun bir arabaya. Enjektörünü 20 kere söküyorsun, araba olmayacaksa olmuyor. Bazı arabada tek seferde oluyor.
Senin araban tekte oldu hocam.
Tekte oldu. Tanıdık bir arkadaşımız daha var tekte olan arabası. Arabanın bu arada mekaniğini de Can Usta yaptı, seni geçen videonda konuk olan.
Videomuzda, Polo videomuzda vardı, ona da buradan selam olsun. Onunla tekrar videolarımız gelecek arkadaşlar. Motor içimiz bu şekilde. Dış görünüş olarak da farları, tamponu, bu orijinal mi bu Arabanı.
Ya arabanın tamponu her şeyi orijinal. Araba optimal paket. Ben sadece sarardığı için mercek farları yeniledim. Onun haricinde tavan kaplamasını yaptık arabaya. Onu da VRS'lerde böyle çıktı araba.
Normalde beyaz değil mi?
Ha, beyaz normalde.
Burada bir jant görüyorum. Videolarımızda zaten şu ana <laughs> kadar başka bir janta denk gelemedim.
Şu arabada yok. Biz hani gri yapmadık da siyah yaptık bir bütünlük sağlasın diye arabada.
Çok güzel olmuş siyah renkte. Arabaya uyum sağlamış. Arkadaşlar şöyle size arabanın içini göstermek istiyorum. Biliyorsunuz diğer videolarda da bahsetmiştik. Normalde rol paket olan bir de normal gündelik bindiğimiz arabalar vardı. Bu biraz rol paket. Şöyle içini size göstermek istiyorum. Sadece şoför koltuğu. O da koltuk olsun diye takmış gibi yani.
Bir yere oturalım diye taktık ya onu da bir.
Kullanabilmek. <laughs> Harici ön koltuk, sağ koltuk, arka koltuk hepsi sökük. Şu anda Furkan bu arabaya rol için biniyor. Yani ailesiyle binmiyor. Ailesiyle bindiği araç farklı. Hatta bugün de Furkan'ın bir rollingi var. Rollingini de bugün gidecek. Ondan da bize videolar atarsa videolara da ekleyeceğiz onu. Furkan bu arada arkadaşlar şimdi bize bahsedecek. Geçmişte onun BMW'si vardı. BMW'sini de bu tarz koşturuyordu, yarış yapıyordu. Videolarını ekleyeceğiz. Ondan da biraz bahsetsin istersen.
Ya daha önceden bu arabadan önce de şöyle bir araba yaptık. 320 dizel M47 motor kompakt yaptık. Normalde kompaktlarda 320 dizel çok bulunmuyor. Gümrük çıkışlı bir arabaydı. O arabada da güzel bir setup uyguladık. Güzel süreler elde ettik. Güzel denemeler yaptık. Bence Türkiye'de hala 320 dizel rekorunda o arabayı geçen yoktur. Düzeyimde yaklaşık 10 saniyeleri aldık o arabada. O da başarılı bir arabaydı tabii.
Onunla da bu şekilde yarışlara falan gidiyor. Peki bu yarışları nereden düzenliyorsunuz?
Facebook üzerinden gruplarla, arkadaşlarımızın tanıdıklarıyla dostane bir şekilde.
Birbirine yakın araçlar orada iletişim halinde olarak yarışa gidiyor.
Hani, tabii ki iletişim haline geçerek
İlk videomuzda da zaten bunu, Polo videomuzda da bahsetmiştik. Aynı sistem arkadaşlar. Facebook üzerinden birbirleriyle iletişime geçiyorlar. Yani bu gece saatlerinde oluyor, hafta sonları oluyor genelde. Yolun müsaitliğine göre.
trafiği tehlike atmadan, oldukça yol boşken yolu bakarak, ederek, insanların canını riske atmayarak bir hobimizi gerçekleştiriyoruz diyelim. Hani bizim bu arabaları yaparken herhangi bir hırsımız, işte herhangi bir şeyimiz yok. Tamamen zevk, keyif, geçeriz, geçiliriz. Hani burada maksat spor olsun, hobi olsun. Bizim de eğlendiğimiz konu bu yani arabalar.
Şöyle bir durum var bu araçta. Bu aracın arkadaşlar arka tamponu da sökük. Furkan gel onu da bize neden söktüğünü anlat istersen.
Ya şimdi Polo'lara kıyasla Fabia'larda arka tampon daha bombeli geldiği için rüzgarı çok fazla kesiyor. Tamamen arabaya paraşüt etkisi yarattığı için.
Yani bu arabayla yarıştığın zaman arka tampon arabayı tutuyor.
Tabii tutuyor. Hani ağırlık olarak çok bir şey ifade etmeyebilir ama paraşüt etkisi olarak çok.
Paraşüt etkisi de şu oluyor arkadaşlar. Araba yolda gittiğinde, ivmelendiğinde, rüzgar geldiğinde bu tampon ona paraşüt yapıyor. Yani rüzgarı tutuyor. Yani rüzgar arabayı tutuyor daha doğrusu. Bu şekilde bunu da sökmüş. Araba komple sökük yani. Sökük araba dediğimizde arka koltuklar sökük oluyor.
Yok ya. Ondan sonra tampon sökük oluyor. <laughs> Arabanın arkasını gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Olmuyor.
Stetme lastiğimiz oluyor normalde, ağırlık yaptığı için onu söküyorlar. Şu anda arabamız tamamen rol modunda yani. Biz bu arabanın şimdi birazdan içinden de video çekerek yola gideceğiz. Gazlamaya gideceğiz. Bilmiyorum yanında nasıl gideceğim. Onun dışında arabayla ilgili bahsetmek istediğim bir şey var mı Furkan?
Yani şöyle genel olarak OEM enjektör değer açık. 43 mm hibrit turbo çift taraf. 3 barlık bir dosya var arabanın üstünde. Duman çok fazla değil diğer Polo'lar gibi, diğer araçlarla kıyasladığımız zaman. Hani ortalama bir duman atıyor araba. Yani güzel bir başarısı var. Normalde gündelik bineceğim zaman da koltuklarına takıyorum. 2,5 bar dosya alıp yakıtı kıstığım zaman gündelikte arabaya güzelce biniyorum.
Koltuklarını takıp arka tamponu falan polis biliyorsun sıkıntı yapıyor. Montelediğin zaman rahat.
Bir tane civata tutuyor ön koltuklar kıvırcık. Bu da bir şey değil zaten.
Böyle de içeri güzel ses geliyor. Keyifli bir hal oluyor araba. Videonun devamında onları hep izleyeceksiniz. Beklemede kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Furkan biraz da bize günlük geldiği, işlerini yürüttüğü, enjektörlere bakımını, revizyonunu yaptığı dükkanından bahsedecek.
Dükkan 2002 yılında kuruldu babam tarafından. Yaklaşık 24-25 yıla yakındır faal olarak hizmet ediyor. 8 yıldır ben dükkanın başındayım. Normal standart arabalar da yapıyoruz. Piyasada gördüğünüz Linea olsun, Opel olsun. Hani normal gündelik insanların bindiği arabalar da yapıyoruz. Onun haricinde dizel araba grubunda upgrade yaptığımız da oluyor. Hani mesela işte Cay grubu, BMW'nin M47, N47 motorları. Çoğu arabanın enjektörün değer açma. Hani şöyle söyleyeyim. Normalde bir arabanın fabrika standartından hani %15 gibi çoğu arabada değer açabiliyoruz. Bu da yazılımlı arabalarda biraz daha hani performans artışı oluyor. Alt gaz tepkisi iyi oluyor. 8 yıldır ben dükkandayım. Dediğim gibi hani Polo'larla çok uğraşıyoruz. Büyük enjektörlü. OEM enjektörlerde değer açma işlemi yapıyoruz. Dediğim gibi bu durum bundan ibaret.
Peki Furkan, bir şey soracağım. Bu arabaların duman atması sebebi genelde işte enjektörü büyüttüğünde falan bu artıyor. Bunun sebebi ne? Bu arabalar neden bu kadar duman atıyor?
Ya şimdi sen istenen değerden çok çok üstte bir değer veriyorsun arabaya yakıt olarak. Bu araba normalde Stoğ 90 beygir iken büyük enjektörlü bir araba ortalama hani bir 15-49 hibrit veya BV40 hibritli bir araba 300 beygirlere ulaşabiliyor. Bu ulaştığı zaman ister istemez yakamadığı yakıtı da egzozdan atıyor bu araba. Ha bazı araçlarda şey görüyoruz mesela, basıncı çok yerinde arabanın, soktuğu yakıtı yakıyor mesela, uzunda hiç duman atmıyor. Ya bu biraz da yazılımla alakalısına kalıyor bu işin.
Arkadaşlar şu an biz Ümraniye Otosanayi'deyiz. Furkan'a geldiğinizde enjektör sıkıntınız olduğunda bizim vesairemize geldiğinde de haddinden fazla yardımcı olacağına dair söz verdi.
Aynen.
Yani Furkan adres bilgilerini Instagram'dan Furkan'a yazarak ulaşabilirsiniz. Zaten Instagram adresini bırakmış olacağız.
Dükkanın da Instagram hesabı var. Onun haricinde zaten biz şehir dışına çok iş çıkartıyoruz. Bazı yazılım firmaları, anlaştığımız firmalar var. İşte şahıs müşterilerden, çevresinden gelenler var. Hani 81 ile de enjektör yapıyoruz yani. Biz yok.
Yani örnek veriyorum Furkan sana. Ben Adana'dayım. Sana mesaj attım. Enjektörümü sana kargoluyorum. Sen bunu revizyonunu veya yapılacak işlemlerini yapıp bana geri yolluyorsun.
Aynen öyle.
Peki Furkan, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar, şu anda Fabia'nın içindeyiz. Yola çıktık. Gazlayacağımız noktaya doğru gidiyoruz. Ben pek iç açıcı bir durumda değilim.
Furkan sağ olsun arabanın koltuklarını sökmüş. Rol modu olmuş araba. Bayağı hard yani. Egzozun sesi de direkt olarak içeride, ilerleyen dakikalarda gazladığımız noktalarda zaten göreceksiniz. Furkan, bu arabanın yürürünü konuştuk, hızlanmasını konuştuk. Peki frenlerine sen bir işlem uyguladın mı? Frenleri şu anda yeterli mi?
Sabit orijinal fren diskiyle balatasını değiştirdik. Yani yeterli mi dersen yetersiz çünkü Polo'ya karşı arka frenleri kampana bunun. Kampana olduğu için de araba neticede durmuyor yani.
Peki sen buna bir işlem uygulayacak mısın?
Ya arka traversi değiştirip Polo ile aynı şekilde bir disk muhabbeti yapabiliriz buna.
Yani daha iyi durması sağlıyor arabanın.
Tabii ki. Çünkü durmuyor yani.
Peki arkadaşlar genel olarak yorumlarda soruyorsunuz. Bu işlemleri uyguladıktan sonra bu arabanın ortalama tüketimi neydi, ne oldu?
Ya ben şöyle söyleyeyim, bu arabanın partikül üstündeyken yani ilk aldığım zaman arabayı Konya'dan aldım ben. Konya'dan buraya gelirken ortalama 6,5-7 litreyle yakıyordu araba. Bu yazılım işlerini hallettikten sonra işte turbosuydu, enjektörüydü. Yazılım oturduktan sonra hani rolde bile araba 6,5 litreye geçmiyor. Normal kullanışta 4,2, 4,5 falan yakıyor.
Bayağı az yok.
Tabii ki bayağı az yakıyor. Yani 500 lirayla rolling yapabiliyorsun.
Yakıt konusunda bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Enjektör olayı var. Yani bu enjektör yakıtın, yani nasıl diyeyim sana, kalbi gibi. Yani öyle düşünün. Bu enjektörün bakımı veya ne gibi durumlarda bu araba daha çok yakıyor da ne yapılması gerekiyor bu araba?
Ben mesela şöyle normal stabil kullanımda enjektörler ortalama 80 bin civarında ufak tefek avans vuruntusu, kalkarken şakırtı, buna benzer şikayetlerle müşteriler bize geliyor. Tabii 80 binde gelmiyor adam, 160 bin oluyor. Arabası artık daha kötü bir vaziyete geliyor, o zaman geliyor. Yani bu şakırtı sesini duyduğun zaman ya da araba sabah çalıştığı zaman sallandığı zaman buna benzer durumlarda enjektörünü söktürüp bakımını yaptırmakta fayda var.
Tabii ki de arabanın yakıtını da etkiliyor, performansını da etkiliyor.
Tabii.
Son dakikayı beklemek bizim biraz huyumuz ama biraz daha önce davranırsanız çok daha sağlıklı olur.
Şöyle düşünmek lazım ya, trigger devir daimi ağır bakımda yapıyorsak ağır bakımda enjektörü de söktürüp yaptırmak gerekiyor.
Aynen öyle, daha sağlıklı oluyor. Arabanın içinde arkadaşlar şu tarz bir double tape var. Bu sonradan koyma galiba.
O, evet, orijinal tip bir teyp yaptık oraya. Karşıya olduğu için. Bu da hani güzel yani, akıcı.
Araç içimiz de bu şekilde arkadaşlar.
Onun haricinde arabanın normalde Fabia'larda gösterge ışıkları ya da klima paneli ışıkları yeşil çıkıyor. Ben bunu kendim söktüm. Arkasındaki ledleri değiştirerek normalde Polo'daki gibi komple kırmızıya çevirip göstergeyi de beyaza çevirip.
Bu direksiyon orijinali, bunu değiştirdik.
Tabii bunu değiştireceğiz. Bunu da sipariş ettik, gelmedi. O gelse de o da güzel olacaktı. Vites topunu değiştireceğiz.
Vites topuzu da değişecekmiş arkadaşlar.
Hani ikisi yeni tip olacak bunların. Bu sefer arabanın içinin kombinasyonu da hani daha güzel olacak. Ya bir araba ne kadar yürüyorsa bence o kadar da güzel durmalı baktığınızda.
Yani tabii ki de dışarıdan baktığında bir arabanın albenisi olmalı. Yani biz buna çok önem veriyoruz. Tamam, belki biz tam olarak dekorcu değiliz. Yani air takmıyoruz. Air takıp bu işleri yapan da var fakat ama sağlıklısı yani coilover veya pres bile air'den daha sağlıklıdır. Bu arabada arabanın yaylarında ne var Furkan? Orijinal mi?
Spor var başaran.
Başaranla sporda yay taktırdım. Buradan da Kadir abiye selam olsun. Her konuda yardımcı oluyor bize, desteklerini.
Güzel bir şekilde onun süresini yaptı. Ha bir de bu arabada fark ettiğimiz şu oldu. Hani Polo'ya kıyasla bu arabanın konforu çok iyi. Yani Polo'da çünkü en ufak bir basma işini yaptığı zaman ister istemez hani bu hani ne coilover'ın hatası ne yayın hatası. Arabada bir konforsuzluk oluyor. Sekiyor.
Ya da hani yolda viyadükten geçerken araba atlama yapıyor. Ama bu arabada mesela ben onu hiç görmedim. Yani 60 anak lastik kullanıyorum. İlla ki onun da etkisi vardır ama araba rüzgar ses konusunda da konfor konusunda Polo'dan bence bir tık daha önde.
Bu arada Furkan'ın daha önceden Polo'su da vardı. Ona kıyasla söylüyor yani. Onu da kullandığı halde Fabia'yı daha konforlu bulmuş kendisi. Genel olarak sence Polo mu Fabia mı peki?
Ya spor bir görünüş açısından kesinlikle Polo. Hani GTI farları olsun, işte VRC tamponu, modifiye anlamında çok fazla seçeneği var ama hani bir Fabia'da bunlar yok yani.
Bu arabaya yani Polo'nun artamponunu falan uydurmaya çalıştıkları fotoğraf.
Kesinlikle bence ofisler duruyor ya.
Aynen öyle ama Polo'da yani çok ayrı bir dünya, bir ayrı hava katıyor.
Duruyor.
Ya tabii ki de bu araba da çok güzel ama bu araba, hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi biz Polo'ya bindiğim zaman, yani şahsen ben Polo'ya biniyorum. Benim arabamda egzoz, yazılım vesaire olmadığı halde polis beni gördüğünde 200 metre öteden gözümün içine
Ha evet.
Bu Fabia'ya bindim mi mesela Furkan bu arabaya biniyordu. Ben eminim ki yani polis o kadar yani bunun üstüne titremiyordur. Furkan'ın üstüne gitmiyordur yani.
Yok ya, Skoda amblemini gören polis geç diyor direkt, hiç yap.
<laughs> Siz de bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız arkadaşlar bu kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. İçeriklerin devamı gelecek biliyorsunuz. Sizler için çabalıyorum. Şehir dışlarına başlayacağız. Adana'da çok güzel araçlar çekeceğiz. Buradan hani öncesinde söylemiş olayım. Kütahya'ya gideceğiz. Kütahya'da bir araba çekeceğiz. Çok güzel araçlar bizi bekliyor arkadaşlar. Siz de desteğinizi esirgemeyin. Sadece izlemeye devam edin. Sizleri seviyorum. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Arabanın tadına bakmak için adettendir dedik. Yine arabayı ilk biz aldık. Şöyle ufak bir gazlama yapıp sonra arabayı Furkan'a teslim edeceğim. Furkan'da izleyeceğiz.
Şu an ben de sıkıntılı bir vaziyetteyim arkadaşlar.
<laughs> Şöyle buradan bir yavaş mod, yol müsait oldukça gazlayacağız arkadaşlar.
Yak kardeşim yak.
Yokuş yukarı gazlıyoruz arkadaşlar. Çok fazla güzel hızlanıyor araba. Sizin de gördüğünüz üzere. Yol çok kalabalık. İş çıkış saatine denk geliyoruz genelde arkadaşlar. Ama gazlanması çok iyi arabanın yani. Çok güzel hızlanıyor.
Hoşuna gitti o zaman.
Bayağı. Yani 1.6 TDI'den de alışık olduğum yani bir hızlanma. Setup'ına göre çok hızlı. Onu söyleyeyim arkadaşlar size.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş şöyle kenara yanaşıyorum. Arabayı Furkan'a vereceğim. Arabayı Furkan'da izleyeceğiz. Tabii ki de araç sahibinde çok daha farklı <laughs> olur. Onu göstereceğim ben şimdi size. Sadece beklemede kalın. Aracı Furkan'a teslim ettim. Arabayı biraz Furkan'da izleyeceğiz. Şimdi de hatta tünele denk geldik. Müsaitlik görürse Furkan gazlayacak. Pilot son ayarlarını yaptı.
Ama sen de fena değilsin ya.
Ya biz de yıllardır bu işin içinde olduğumuz için yani yapabildiğimizce bir şeyler yapıyoruz. Tünel senfonisi de ayrı oluyor be.
Yol da aşırı yoğun.
Yollar aynen aşırı yoğun.
Genel olarak senin tepkilerini de öğrenelim ya. Araba nasıl bence sence OEM'e göre?
Bence klasmanına göre çok hızlı. Bunu belli ediyor ki zaten rol videolarını da koyacağız buraya. Emsallerine göre ne kadar hızlı olduğunu siz de göreceksiniz arkadaşlar. Furkan emek vermiş. Yani kazasız belasız sürmesi nasip olsun. Emeklerinin karşılığında da bence misliyle alıyor. Ben çok beğendim yani arabayı. Siz de arkadaşlar düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz. Bu arada videonun başında aracı çekerken bir şey atlamışız. Ben şimdi arabayı dışarıdan çekerken gördüm. Arabada intercooler da mevcut.
Heh, onu unuttuk, doğru, evet. 8,5 litre cooler var arabada.
Arabanın normal intercooler'ını neden sökülüp bu takılıyor? Bize bu konuda da bilgi verir misin?
Yani arabanın İAT değerleri yükselmemesi için, şişmemesi için, hava geçişinin daha soğuk ve daha iyi olması için gibi gibi bir sürü nedeni var.
Bunlardan dolayı arabaya büyük bir intercooler takılıyor ve bu arabanın nefes almasını diyeyim bir nevi rahatlatıyor ve arabanın performansı yani yüksek hızlarda falan düşmüyor.
Şişmesini önlüyor arabanın. Çünkü ne kadar sıcak hava gelirse arabanın performansı o kadar fazla düşüyor. Yani filtrenin mesela dışında yaptığımız kabin de bu yüzden. Arabanın motorunun sıcağını çekmesin, daha verimli bir hava alsın diye.
Yani bu çok daha faydalı oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun, tavsiye ederiz. Tabii ki de orijinal bir arabada buna gerek yok. Zaten fabrika bunu üretirken buna göre üretiyor. Bizim araçlarımız fabrikadan çıktığı gibi kalmadığı için turbo, enjektör gibi gibi bir sürü işlem uygulandığı için bunu gerek duyuyor araba rahat nefes alması açısından. Bu şekilde bilginiz olsun sizin de.
Yol da çok müsait değil, arabayı 5'e atamıyoruz o yüzden. Yani en fazla bir 2-3-4 yapabiliyoruz arabayı.
İlerleyen zamanlarda rol videoları da olacak arkadaşlar. Gideceğiz beraber rollinglere. Ben araç içinden iki arabanın rollingini falan da size çekeceğim.
Hayır. Ağzıma sıçtım.
Kaldı.
Arada böyle şeyler yaşanabiliyor. Tadı tuzu.
Arkadaşlar herkese merhaba. Kadir abi tanıyorsunuz. Kadir abiyle beraberiz. Başaran Amortisörü. Yatırmanın adresindeyiz. Birkaç bir şey söyleyecek Kadir abi.
Gel. Ha tabure gel. Ah tabure gel çek. Bak nasıl basılır gör.
Öyle basılmaz böyle basılır dedi Kadir abi.
Aynen. Arkadaşlar bak güzel içerikler var burada. Abone olun, kaydolun, beğenin, yorum yapın. Güzel videolar da gelecek.
Eğer ki Kadir abiyle de video istiyorsanız gelelim buradan Kadir abi bir gün alalım yarışa götürelim.
Ha? Ha.
<laughs> Yorumlarda belirtin.
Olur değil mi?
Kadir abi candır. Kadir abinin yanına gelip bizi de söyleyerek yapışın yakasına bırakmayın. Çayının çorbasını için buraya gelin.
Hadi bakalım yorumlarda söyleyin. Kimler böyle kullanabilir? Ha, çek yakından gel. Gel. Yürütenler nerede? Görelim bakalım.
Hadi hızlı deneyin de trafiğe geçsin bari. Görünüşe aldanma canım. İçine binersin kafan açılır. Arkaya geç bir şey söyleyeceğim.